Hadi çocuklar istirahat edin siz de.
Emredersiniz komutanım.
Şimdi ne uyurum ben ha?
Komutanım.
8. Ana Jet Üssü Komutanı acil koduyla bir mesaj geçmiş. Bir uçağımızla irtibatımız kesilmiş. Pilottan da ses seda yok.
Allah kahretsin.
Hiç mi bitmeyecek bu ya? Gene ne oluyor anlamadım ki.
Rahat. Oturun çocuklar. Pilotumuzun düştüğü alan burası. Ve bu namussuzların cirit attığı bir bölge. Felaket bir yer burası.
ERC'si aktif mi? Yer irtibatımız var mı?
Evet, yerini tespit ettik. Kızım Genelkurmay'ın gönderdiği koordinatları bir yansıt bakayım.
Emredersiniz.
Dağlık bir bölge. Ben bu bölgeyi biliyorum. Eğer biz herkesten önce oraya varamazsak sonuçları felaket olur. Zaman az, mesafe çok uzun. İşimiz çok zor yani.
Kılıç o bölgeye yakın komutanım.
Kılıç mı? Harika. O zaman bir şansımız olabilir. Kılıçla hemen irtibata geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmen Aydın.
Tam zamanında üsteğmenim. Gözümüzden uyku akıyor. Üsteğmenim, biz seninle nerede karşılaştık?
Oo, başlıyoruz yine ya.
Başika'ya gelmiştiniz komutanım. Teğmendim o zaman.
Hah yaşa. Senle Pet'te çay kaynatmıştık.
Evet komutanım.
Aynen babalar. Vukuatsız teslimdir üsteğmenim. Size kolay gelsin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Kaan Yüzbaşı.
Yüzbaşı Bozkurt.
Yörük takviyetim geldi mi?
Geldi geldi. Hayırdır Bozok?
Anlaşıldı. Hemen çıkıp oradan bize katılın hızlıca.
Bozok iyi misiniz? Ne oldu?
Yörük uçağımız düştü. Pilotumuz kayıp. Herkesten önce ona ulaşıp almamız emredildi.
Anlaşıldı tamam.
Anlaşıldı.
Kılıç. Uçuyoruz.
Nerede görünüyor komutanım? Yakın mıyız?
Kanat takıp uçabilsek yakınız da yürüyerek canımız çıkacak. Koordinatlar orayı gösteriyor. Hadi beyler hızlı. Haydi.
Şimdi bu bataklıktaki sinekler gibi pilotumuzun peşine düşecekler. Bir an önce onları bulmamız lazım. Yerel unsurlardan da destek ve istihbarat alalım, olur mu?
Emredersiniz komutanım.
Bu arada Türkmen köyünü de ihmal etmeyelim, oranın da emniyetini alalım.
Takviye birlik köye ulaştı komutanım.
Beni bilgilendirin olur mu?
Emredersiniz komutanım.
Oğlum bir şekerli kahve yapın bakalım. Sabaha kadar belli ki buradayız.
Emredersiniz komutanım.
Gene uyku yok daha sana anlaşılan. Hadi hayırlısı.
Evet.
Lazar, beni iyi dinle. Mansur'un adamlarını bombalayan uçaklardan biri düşmüş. Herkes o pilotu arıyor. Şimdi sağ kalan adamları toplayın. O dağı gerekirse karış karış arayın ve o Türk pilotu bana bulun. Anlatabildim mi? O pilotu bana bulun.
Tamam Karon, anladım.
Türkmenleri kurtardınız. Bakalım bu pilotu elimden alabilecek misiniz?
Sergey. Evet. Önce Mansur'u bulalım. Hızlanmamız lazım.
Tamam.
Bu arada Karon bizi cehenneme atıyor. Bu çelik yeleğe ihtiyacın olabilir.
Tamam.
Biraz nefeslenelim.
Komutanım, Allah vere de zamanda yetecek. Şimdi bu it sürüsü, çakallar düşmüşlerdir pilotumuzun peşine.
Doğru söylüyorsun babalar. Doğru söylüyorsun ama öyle yağma yok. Öyle yağma yok. Bizde değil onlara verilecek pilot, bot bezi bile yok. Onları alsalar alsalar. Sen anladın onu.
Anladım komutanım.
Neyse. Nefesimizi konuşarak boş harcamayalım. Nefeslenelim biraz. Ya ben bu jet pilotlarına hayranım erenler.
Niye diye soracak olursanız, şimdi uçakta, helikopterde yanında en azından bir kişi oluyor. Ama bu şeytan icadı öyle değil ki. Kutu gibi zaten. İçine biniyorsun, bilmem kaç yüz kilometre hızla gidiyorsun. Ya düşünsene, muhabbet edecek kimse yok.
Konu sadece muhabbet edecek kimsenin olmaması komutanım, yoksa başka bir şey mi?
Yani şimdi Emre Baba, biz böyle helikoptere biniyoruz, operasyona falan gidiyoruz da ben oldum olası bu gökyüzünden, hava işinden hoşlanmam.
Denizden de çok haz etmiyorsunuz komutanım. Gene Orta Asya genleriniz başladı değil mi?
Yani genetik diye bir şey var. Yani toprak dururken böyle gökyüzüyle, havayla benim işim olmaz. Ayağım toprağa basacak benim, toprağa.
Ama komutanım düşünsenize. Şimdi böyle Çeşme, Datça, Kaş, Akyaka.
Akyaka.
Kızgın kumlardan serin sulara giriyorsunuz. Yani ben de uçmaktan da yüzmeyi tercih ederim.
Yok babalar, yayla, yayla iyidir.
Korkuyor musun lan sen uçmaktan?
Ne?
Vallahi korkuyor.
<laughs> Allah'ım ya. Her gün oğlum helikoptere biniyoruz. Ha? Korksam biner miyim?
Korkuyorsun.
Komutanım, pilotumuzun düştüğü bölge dağlık bir alan. Ulaşmamız zaman alır.
Doğru söylüyorsun babalar. O yüzden pergelleri açacağız. Bir daha mola vermek yok. Kılıç. Uçuyoruz.
Komutanım. Sinyal kesildi komutanım. Pilotumuzla irtibatı kaybettik.
Kaan Yüzbaşı'ya ulaş hemen.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. PRC cihazı burada.
İletişimin niye kesildiği belli oldu şimdi. Astsubayım Yüzbaşı Bozok, Kopuz Albay.
Tamam, hemen arz ediyorum. Komutanım, Yüzbaşı Bozok.
Yüzbaşım ne yaptınız?
Komutanım PRC'yi bulduk. Ancak pilotumuzdan haber yok. Sanırım burada ufak bir terörist grupla çatışmaya girmiş.
Ve?
Üçünü de aklamış komutanım. Ancak tahminim kendisi de yaralı.
Yüzbaşım, eğer yaralıysa fazla uzağa gitmiş olamaz. Devam edin ve pilotumuzu mutlaka bulun. Eğer onu bizden önce başkaları bulursa bu felaket olur. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım. Yaralısın. Peşinde bu kadar adam var. Hangi yöne gidersin? Ha Selçuk.
Bu tarafa komutanım. Kuzeybatıya.
Aynen öyle. Kuzeybatıya. Hadi bakalım tabana kuvvet.
Hadi Lazar, bana bir şeyler söyle. Hala elinde bir şey yok mu?
İlerliyoruz Karon. Şu ana kadar bir şey yok.
Çok geç kaldınız Lazar.
O tim köyden çıktı. Onlar için de önlem almam gerekti. Ama merak etme, iyi olacak.
Kim ilgilenecek onlarla?
Mansur hayatta ve gördüğüm kadarıyla da oldukça kızgın. Onları epey uğraştıracaktır. Rahat ol.
Güzel. Devam edin.
Tamam. İkiye ayrılalım Sergey. Hızlanmamız lazım. Siz bu taraftan, biz de bu taraftan. Hadi.
Askerler geliyor Heval.
Gelsinler. Gelsinler bakalım. Yaklaşmalarını bekleyin. Ben ateş etmeden kimse ateş etmesin.
Komutanım burası çok sevimsiz bir yer.
Aynen babalar. Ama işimiz acele. Eğer pilotumuz... Tim, istirahat resmi ver.
Burada pusu var. Kalabalık pazarın pusu var komutanım.
Aynen babalar.
Ne yapacağız komutanım?
Emre, Galip. Saat 11 yönünde. Azsa halledin, çoksa haber edin. Fırlayın babalar.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz. Lan ne oluyor? Niye durdular bunlar?
Mola verdiler herhalde Heval.
Gözünüzü dört açın. Kimse hareket etmesin. Dikkatli olun.
Komutanım ben de gitseydim ya. Ya hayır şimdi bu ikisi manyaktır.
Hı.
Çıkacak karşılarına 20-30 kişi. Dayanamaz dalarlardı. Bundan sonra akşama kadar çıkamayız vallahi buradan.
Doğru diyorum Bayram Bayat. Bizim gibi aklı başında iki tip gitmesi lazımdı oraya, değil mi?
Yani.
Yani. Çiğdem baba, bir hareket var mı?
Henüz bir hareket yok komutanım.
Dönün lan! Yat yere. Heh.
Şimdi.
Bu nedir ya?
Hiç anlamıyorum.
Ulan bayılıyorlar pusu kurmaya ya. Geri zekalılar.
Ya hiç yakışıyor mu?
Heh, gördüler işte. İçlerine işlemiş oğlum bunların pusu kurmak. Hadi.
Komutanım burası temiz.
Sizin Allah'ınıza kurban be.
Ne bakıyorsun lan? Ne oldu oğlum?
Ne oldu?
Hı?
Kaset çalışması ne lan?
<laughs> Komik komik ama.
Komikti. Lan şurada senin topuklarını sıkayım mı ha? Pusuya düştü derim. Ha? Oğlum Antep bülbülü ne lan manyak?
Oğlum ciddi ol lan, indir silahı.
Ciddi diyene bak ya. Ciddi ol diyene bak. Oğlum sen ne satıcı adamsın. Ha?
<laughs> Antep bülbülü.
Baba erenler hadi. Oyuna mı daldınız?
Evet.
Çağırıyor mu bana?
Allah'ım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.